Amerika Birleşik Devletleri Büyükelçisi Francis Ricciardone TGRT Haber'e konuştu. Büyükelçi, Norveç saldırısı, Türkiye ile olan istihbarat paylaşımı ve yeni anayasa çalışmaları hakkında samimi açıklamalarda bulundu. Büyükelçi, Türkiye'nin her konuda yanında olduklarını vurguladı.
ABD'nin Ankara Büyükelçisi Ricciardone, dünyayı sarsan Norveç saldırısı hakkında tüm ülkeleri terörle mücadele konusunda işbirliği yapmaya çağırdı.
Denne brannen brann Mange av disse bildene viser du nå for første gang.
Hepimiz beraber işbirliği yapmalıyız. O bellidir. Yani açık bir şey. Böyle bir suça karşı hepimiz beraber duyuyoruz tabii ki, duruyoruz. Aynı şekilde Afganistan'daki terörizme karşı beraber durmalıyız. Ve aynı şekilde PKK'ya karşı %100 beraber durmalıyız.
TGRT Haber'e özel açıklamalarda bulunan Ricciardone, Türkiye'nin terörle mücadelesi için de ABD'nin her türlü desteği verdiğini söyledi.
Terörizme karşı işbirliği yapıyoruz. Hem istihbarat konusunda hem de diplomasi bakımından herhangi bir şekilde terörizme karşı daha da bir işbirliği yapabilirsek yaparız.
Büyükelçiden samimi bir yanıt da hükümetin yeni anayasa çalışmaları konusunda geldi. ABD yeni anayasaya tam destek verdi.
Ben Türkiye hakkında ve Türkiye demokrasinin hakkında da gayet iyimserim. Yolunuzu bulacaksınızdır. Bu anayasal konusunda bu çok önemli bir adım. Bu çok önemli bir dönem sizin için. Biz beraber sizinle beraber duruyoruz.